Evet, biraz da nörogelişimsel bozukluklardan bahsedelim. D S M beş sınıflandırmasında ismi bu şekilde geçiyor karşımıza. Kaygıdan bahsettik, depresyondan, işte kişilik bozukluklarından bahsettik. Şimdi sıra bunlarda. Ee, bu sınıflandırmayı lütfen unutmayın. Sınavda soru olarak da karşımıza gelebilir. Başlık başlık gidelim isterseniz. Anlıksal entelektüel yetersizlik dediğimiz bir durum var. Anlıksal yetersizlik, genel gelişimsel gecikme ve tanımlanmamış anlıksal bozukluk olarak karşımıza çıkıyor. İletişim bozuklukları dediğimizde dil bozukluğu, konuşma sesi bozukluğu, akıcı konuşma bozukluğu ya da diğer ismiyle kekemelik, toplumsal iletişim bozukluğu ve tanımlanmamış iletişim bozukluğundan bahsediyoruz. Otizm kapsamında bozukluklara baktığımızda otizm, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda yine D E P, özgül öğrenme bozukluğunda yine kendisinden bahsediyor, bahsediyor olacağız. Devinimsel motor bozukluklar dediğimizde gelişimsel eşgüdüm bozukluğu var. Aynı zamanda basma kalıp devinim bozukluğu ve tik bozukluğu olarak da bahsettiğimiz istenç dışı devinim bozukluğu da karşımıza geliyor. Ve diğer nörogelişimsel bozukluklar, yani sınıflandırmada da tanımlanmış ya da tanımlanmamış olan diğer e, bozukluklardan bahsediyor olacağız. O zaman ilk ile başlayalım. E, diyelim ki anlıksal entelektüel yetersizlikler olarak bahsettiğimiz şey. Anlıksal yetersizlik arkadaşlar, e, öğrenme, muhakeme, işte problem çözme gibi yaşantılarda, davranışlarda ortaya çıkan anlıksal eksiklikleri kapsar. Dolayısıyla da kabul gören bir zeka ölçümüyle doğrulanan uslamlama, yani nedir? Akıl yürütme ya da işte ne bileyim başka düşünme gibi anlam, anlıksal durumlarda maalesef kişi yeterli düzeyde performans ortaya koyamazlar. Bu durum gelişimsel evreyle başlar. Yani kişinin gelişim evre, evresiyle de birlikte ortaya çıkar. Diğeri genel gelişimsel gecikme, kişinin beklenen gelişimsel düzeye, düzeyin geride kalması anlamına geliyor. Maalesef yaşanan süreçlerden bazen nöro, yani e, neuroscience dediğimiz yani nörolojik durumdan kaynaklı, bazen de kalıtımsal süreçlerden kaynaklı maalesef insanlar gelişimsel hedeflerin dışında kalabiliyorlar. Bu da insanların yaşamsal problemlerini maalesef ortaya koyuyor. Şimdi devam edelim, tahtamızı bir silelim. Evet, şimdi yine nörogelişimsel bozukluklardayız hala. İletişim bozukluklarıyla devam edelim. Bunlardan bir tanesi dil bozukluğu. Dili kavrama ya da kullanmada ortaya çıkan güçlük olarak karşımıza geliyor. Sözcük dağarcığı bu insanlarda çok sınırlı. Cümle kurma ya da yapı oluşturma, işte ne bileyim cümleleri arka arkaya sıralama çok sınırlı. Ve söylem bozuklukları var. Yani sesleri çıkartmakta problemler yaşıyorlar ve dolayısıyla da bunlar daha çok tanı konulurken de D S M beş kriterlerinde de erken gelişim evresinde başladığı için mutlaka çocuklarda dikkat edilmesi gerekiyor. Konuşma sesi bozukluğu ise Konuşmanın anlaşılmasını engelleyen konuşma sesini çıkartmakta zorluk olarak karşımıza geliyor. Yani söylem bozuklukları var, eklemleme bozuklukları var. Bunları zaten konuşacağız. Ve insanlarla iletişim kurarken maalesef anlaşılırlığı bozduğu için çok da etkin bir iletişim olmuyor. Kekemelik, kekemelik aslında nörogelişimsel bir bozukluktur fakat bazı durumlarda da duygusal şoktan kaynaklı kekemelik de ortaya çıkabilir. Yani geçici olarak da olsa olabilir. Ne, ne oluyor peki? Ses ya da hece tekrarı yapıyor bu insanlar. Sürekli olarak aynı sesleri tekrarlıyorlar. Aynı zamanda ünlü ve ünsüz uzatmaları olabiliyor ya da kırık sözcük dediğimiz duraklamalar ya da ara vermeler yapıyorlar. Yani kullanacağı ses ya da kelime arasında es veriyor. Dolayısıyla da e, biraz iletişim kurarken de kendini de e, cümleyi tam olarak söyleyememe gibi bir durum çıkıyor. Dolambaçlı konuşuyorlar. Kendini rahat hissettiği ya da iyi hissettiği kelimeleri kullanmaya çalıştıkları için konuşmanın yapısı iyice bozuluyor ya da ve yavaşlıyor. E, gerginlik zaten çok üst düzey boyutta. Yani maalesef kekemelik e, bozukluğu olan insanlarda tabii ki konuşma bir türlü akamadığı için bu insanlar kendilerinde hani anlaşılır mıyım, acaba bu sesi çıkartabilir miyim, çıkartamaz mıyım diye çok yüksek düzeyde bir gerginlikte mutlaka yaşıyorlar. Tek heceli sözcük yinelemeleri, yani sürekli ben, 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 ben diye mesela bir ses çıkartmak buna giren durumdur diyoruz ve bu da tabii ki kekemelik de tanı olarak duygusal şoktan farklı olarak erken gelişim evresinde başladığını söylememiz gerekiyor. Şimdi psikopatolojiyi konuşurken genel anlamda konuşuyoruz ama yani bu daha çok erişkinlerle alakalı olan durum. Bir de çocuklarda psikopatolojik yapıları ayrı konuşacağız. Orada bir daha kekemelikten ufak da olsa bahsediyor olacağız. Toplumsal iletişim bozukluğu ise dilin kullanımında toplumsal platformdaki anlaşılırlığı bozmak aklımıza geliyor. Yani şöyle düşünün, konuşmanın kurallarına uymakta zorluk yaşıyor bu insanlar, mecaz ifadeleri anlamakta zorluk yaşıyorlar. Nörogelişimsel bir problem bu da. Dolayısıyla da kişi sözel ya da sözel olmayan dilsel yapıları ortaya koymakta çok büyük sıkıntı yaşıyor. Gelelim otizm kapsamında bozukluklar. Arkadaşlar otizmin pek çok türü var. Bunu gene çocukluk otizminde açarak konuşacağız. Asperger var, Rett sendromu var, dezintegratif var, başka türlü adlandırılamayan yapılar var. Bunları daha sonra yine size anlatıyor olacağız. Şu an sadece otizm bozukluğu olarak baktığımızda e, ne yazık ki otizmin tam olarak sebebi dünyada hala bulunabilmiş değil. Eskiden soğuk anne görüşü vardı. Yani e, annesinin annesi tarafından çok ilgi görmeyen ya da şefkat görmeyen çocuklarda otizm geliştiği yönünde bir e, bilgi vardı ama bu çürütüldü.
Hala neden olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ama otizme olan insanlar e, basma kalıp davranışlar ortaya koyuyorlar. Mesela dönen şeylere çok fazla odaklanıyorlar. Mesela akşama kadar dönen bir çamaşır makinesini izleyebilir ya da bir bisiklet tekerleğini akşama kadar böyle çevirebilir. Dolayısıyla bu insanlar e, tabii ki sıkıntılı bu anlamda. İlgi ya da duygu paylaşmama durumları çok baskındır. Göz temasından kaçınan insanlardır. Aynı zamanda bu insanlar duygusal olarak yakınlık kurmakta da problem yaşarlar. Dili öğrenme, dili konuşma ve dili pratikte ortaya koyma konusunda da çok büyük güçlükler yaşanıyor otizm bozukluğunda. <clears throat> Aynalık konusunda direniyorlar. Atıyorum bir kaza varsa sürekli onu giymek isteyebilir. Esneklik gösteremiyorlar. E, bu konuda gerçekten çok büyük bir dirence sahipler. Yani yaptığı, alıştığı bir davranışı değiştirme konusunda gerçekten çok büyük bir sıkıntı yaşıyorlar. Sosyal e, güçlükler yaşıyorlar. E, aynı zamanda çevresel uyaranlara karşı duyarsızlık ortaya koyabiliyorlar ve bazı şeylere, bazı nesnelere e, olağan dışı bir şekilde bağlanma ortaya koyabiliyorlar. Yani dolayısıyla da otizm kapsamındaki bozukluklar tabii ki tedavi edilebilir ya da işte bir şekilde bu insanlar geliştirilebilir ama e, nörogelişimsel bir bozukluk olarak da kendisini gösteriyor. Otizme tekrar türleriyle birlikte geleceğiz. Dikkat eksikliği aşırı hareketlilik bozukluğu olarak adlandırılan, D S M beşte bu şekilde sınıflandırılan yapı bir kere belirtilerin on iki yaşından önce mutlaka başlamış olması gerekir. Ve başlayan belirtilerin en az altı ay sürüyor olması gerekir. Şimdi D S M beşte iki tane yapıda ele alıyoruz. Bir tarafta dikkatsizlik, bir tarafta aşırı hareketlilik ya da dürtüsellik dediğimiz bir yapı var. Şimdi dikkatsizlik kısmına baktığımızda bu çocuklar ya da bu erişkinler ayrıntılara yeterli özeni veremiyorlar, gösteremiyorlar. Aynı zamanda dikkatsizce, yani çok gözden kaçan yanlışlar yapıyorlar. Bakın dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunu e, tespit etmek, bunun tanısını koymak öyle o kadar kolay bir şey değil. Çok kızdığım bir nokta var. Yani öğretmenler genelde şunu yapıyorlar. Öğrenci o sınıfta çok hareketli, e, yani gelişimsel olarak da hareketli olabilir. Ve her öğretmen diyor ki bu çocukta dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var. Nereden biliyorsun? Yani bunu öyle çat diye tanı koymak çok da kolay bir şey değildir. Neye bakmanız gerekir? D S M beş kriterlerinde de sadece bir insanın tek bir alanda yaptığı hareketlilik ya da dürtüsellik ya da dikkatsizlik değil. Okulda, sınıfta, parkta, evde, arkadaşlarıyla, ailesiyle birlikteyken de aynı kriterleri, aynı davranışları ortaya koyuyorsa tanı koyma konusunda evet biraz düşünebiliriz ama çocuğun sadece sınıf ortamına bakarak ya bu çocukta dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var demek çok yanlış bir durum. Onu da söylemek isterim.
E, bu çocuklar genelde dinlemiyor gibi görünürler. Yani böyle e, sanki sana bakmıyormuş, orada değilmiş, o an başka bir şeyle odak, başka bir şeye odaklanıyormuş gibi bir tavır ortaya koyarlar. Verilen yönergeleri genelde izlemezler. Yani bir etkinlik sırasında öğretmenin verdiği ya da annesinin babasının söylediği şeyleri e, kurallara uymakta ya da bunları yerine getirmekte gerçekten zorlanabilirler. E, iş ve etkinlikleri düzenlemede güçlük yaşarlar ve bir, bir etkinlik etkinliğe başladıklarında o etkinliği sonuna kadar devam ettiremezler. Gerçekten bu planı yapma konusunda organizasyon kurma anlamında çok büyük sıkıntıları vardır. <clears throat> Bu çocuklar sürekli zihinsel çaba gerektiren, yani zihni meşgul eden eylemlerden de kaçınma davranışı ortaya koyuyorlar. Çünkü odaklanamaz. Yani bu, bu kadar uzun bir süre atıyorum bir matematik problemiyle, bir sınavla, bir şeyle uğraşması çok da kolay değildir. Sürekli eşyalarını kaybeder ya da unutur ya da e, herhangi bir etkinlikle alakalı malzemeleri, işte ihtiyaç duyduğu şeyleri unutma ya da kaybetme eğilimleri çok baskındır. Ama bunları söylerken şundan bahsediyorum. Son çocukluk evresinde olan çocuklarda da unutma vardır. Ondan bahsetmiyorum. Gelişimsel bir durum değil. Gelişimsel evrenin dışında olmak üzere bu çocuklarda yüksek düzeyde bir unutkanlık vardır. Dış uyaranlarla kolay dağılırlar. Yani dışarıdan bir ses geldiğinde hemen bakar, bir şey olduğunda hemen böyle bir işini gücünü bırakır falan. Dağınıktırlar. Yani dikkat gerçekten çok dağınık bir şekilde kendini gösterir. Günlük etkinliklere odaklanamaz. Mesela ne bileyim yani fatura ödemeyi unutur, işte ne bileyim eşyalarını unutur dediğim gibi ya da gider randevusunu unutur, iş görüşmesini unutur, etkinliğini unutur gibi gibi yaşamsal süreçlerinde de maalesef işlev artık bozulmuştur. Aşırı hareketlilik kısmı ya da dürtüsellik kısmı kontrol edilemez bir biçimde kıpırdanma davranışı vardır. Yani bu çocuk hani derler ya düz duvara tırmanır yani. Ya burada takla atar, orada gider sıraya oturur, orada kalemi alır, onu bırakır, saksıyı alır, saksıyı koyar, televizyonu açar, televizyonu bırakır, oyuncaklarını alır. Yani aynı anda o kadar çok şey yaparlar ki dolayısıyla da bu çocuklar sürekli olarak bir hareket, bir koşturma, bir etkinlik halindedir. Yerinde duramazlar. Yani az önce söylediğim gibi hani bir buradaysa oraya gider, orada duramaz. Mesela derste oturması çok zordur. Bu çocukların derste böyle kırk dakika boyunca böyle dinlemesi gerçekten çok da kolay bir şey değildir. Sessiz oyun oynayamama, bir oyun oynarken sürekli olarak konuşma ihtiyacı hisseder, tekrarlama ihtiyacı hisseder. Bu da yine hareketlilikten kaynaklanıyor. Her an hareket halindedir ve çok fazla konuşurlar.
Yani çok hızlı konuşur, çok fazla konuşur ve artık insanı yoracak düzeydedir. Ve bu konuşma o kadar hızlı bir şekilde ilerler ki artık kişi karşısındaki kişinin de odağını maalesef bozar. Ve sabırsız davranışlar, yani sıra bekleyemez, insanları bekleyemez, sofrada böyle yemeğe hemen başlamak ister, ne bileyim bir yere giderken zaman hemen geçsin ister. Bir türlü sabır konusunda böyle sakin bir yapı ortaya koyamazlar. O yüzden de bu insanlarda da dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olduğu, olduğunu düşünmek gerekir. Sınavda otizm çıkabilir, kekemelik çıkabilir. Aynı zamanda mutizmden bahsetmiştik, mutizm çıkabilir ve dikkatsizlik ve aşırı hareketlilik, yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu da soru olarak karşımıza gelebilir. Lütfen bunlara dikkat ediniz. Şimdi tahtamızı silelim ve devam edelim. Evet, şimdi özgül öğrenme bozukluğuyla devam ediyoruz. Toplumda çok sık karşılaştığımız disleksi biliyorsunuz, çok fazla konuşuluyor. Şimdi özgül öğrenme bozukluğunda şunu söylemem gerekir. Zihinsel bir yetersizlik ya da zeka ile alakalı bir retardasyon durumu yoktur. Yani kişinin zekası normal zekadır. Ama bazı sıkıntılar, yani okumada ya da sayılarla işlem yapma konusunda bazı sıkıntılar yaşar. Nedir bunlar? D S M beş kriterlerine göre sözcük okuma çok yavaştır ya da yanlış okumalar çok fazla ön plandadır. Aynı zamanda okuduğu metni anlama konusunda da sıkıntılar yaşamaktadır. Bu insanların gerçekten çok üst düzey çaba ortaya koyması gerekiyor. Mesela bazı oyuncuların, şimdi isim vermeyeyim ama Türkiye'de bazılarının disleksi olduğu söyleniyor. Disleksi gerçekten çok zor. Ona rağmen oyuncu olabilmek gerçekten bence muazzam bir yetenek. Sözcükleri seslendirmede zorluklar yaşayabilirler. Oku, okunan metni anlamada zorluk yaşarlar. Düz yazıyı okur, bir metni okur ama metindeki anlamlar, çıkarımlar, tespitler, sıralar konusunda maalesef sıkıntı yaşarlar. Harf harf söyleme ya da yazma güçlükleri çok ön plandadır. Bunlar size soruda kriter olarak verilebilir. O yüzden dikkat etmeniz gerekir. Çoğu zaman yazarken dil bilgisi hataları ya da yazım hataları yaparlar. Yani şöyle düşünün, B yazacağına D yazabilir. Anne babalar kızar. Yani niye ben sana B demedim D dedim diye, çocuk ama bunu yapamıyor olabilir. Ee, tek rakamlı sayılarda parmak hesabı yapar. Böyle tek tek onları hesaplar. Hesaplamada genel anlamda zorluklar yaşayabilir. Sayısal akıl yürütme güçlükleri ortaya koyar. Peki ne zaman başlar? Son çocukluk, yani okul yıllarında başlaması daha olasıdır bunların. Şuraya yazdıklarıma dikkat edin. Disleksi. Bakın bu dille alakalıdır. Yazma ve okuma güçlüğü olarak karşımıza gelir. Diskalkuli sayılarla alakalıdır. Yani kişinin işlem yaparken de hata yapmasıdır. Bazen işlemleri, rakamları yazarken de problem yaşayabilir bu insanlar. O yüzden özgül öğrenme bozukluğunda tekrar söylüyorum, bir zeka geriliği yoktur. Ancak yani zeka normal düzeydedir. Ancak okuma, yazma ve sayısal işlemlerde güçlükler yaşayan insanlardır. Bunu bitirdik. Şimdi gelelim devinimsel bozukluklara. Bunlar üç tane temelde. Gelişimsel eşgüdüm bozukluğu. Bazı insanlar soruyorlar, diyorlar ki ya ben çok sakarım, işte hemen böyle pat diye deviriyorum, işte ne bileyim elimi kolumu bazen sanki sığdıramıyorum falan. Ee, bu insanlarda genel anlamda gelişimsel eşgüdüm bozukluğu vardır. Bu da yine nörogelişimsel bir rahatsızlıktır. Motor faaliyetlerle alakalıdır. Kişi motor faaliyetlerini ortaya koyarken beceriksizlik yapabilir. Hani şey derler ya, senin eline yakışmıyor bu falan. Aslında bu insanların kendileriyle alakalı bir sıkıntı yoktur. Yani tamamıyla devinimsel becerilerde, motor faaliyetlerde bir yavaşlık, beceriksizlik ya da bir türlü organize ya da koordine edememe gibi bir sıkıntı yaşanıyordur. Erken gelişim evresinde başlaması gerekir. Basma kalıp devinim bozukluğu, yineleyici davranışlar vardır. E, görünüşte bir amaca yöneliktir ama baktığınızda anlamsız eylemlerden oluşmaktadır. Mesela sürekli kişinin böyle ayağını yere vurması, işte ne bileyim sürekli böyle bazı davranışları tekrarlaması, masaya dokunması falan, bunlar basma kalıp davranışlardır. Eşgüdüm e, ya da motor bir bozuklukla da ilintilidir. Soru beklediğimiz yer burası. Tik bozuklukları arkadaşlar. Tik dediğimiz şey birden ortaya çıkar, e, hızlıdır, yineleyicidir, tekrarlayan eylemlerden oluşur. Düzensiz devinim yani motor faaliyetlerde bir dağınıklık vardır ve ses çıkarmada buna eşlik edebilir. Ses çıkarma ile motor faaliyetin birlikte hareket ettiği durum Tourette sendromu olarak karşımıza gelir. Şimdi tik bozuklukları üçe ayırıyoruz. Tourette sendromu, süre giden devinimsel bozukluk, bir de geçici isten, istenç dışı devinimsel bozukluk olarak karşımıza geliyor. Tourette bozukluğu arkadaşlar çoğuldur. Hem motor faaliyetlerde hem de dilsel olarak ses çıkarmayla alakalı bir tik oluşmuştur. Şimdi bunu nasıl göstereyim bilmiyorum ama böyle hani bazen birine dokunursun ve hem küfür eder hem falan böyle kendini çeker. Yani bir taraftan motor faaliyette sıkıntı vardır, bir taraftan seste de bir tik ortaya çıkmıştır, yerleşmiştir ve oluşmuştur artık. Bir yıldan fazla sürer.
on sekiz yaşından önce de kişide artık bu durum başlamıştır. Yani erken çocukluk döneminde, daha doğrusu ilköğretime başladığımız yıllarda ilk defa ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Her davranış tik değildir. Anneler çok korkuyorlar. Eyvah çocuğum işte tik bozukluğu oldu. Bir de okuyorlar böyle mesela internetten falan araştırıp ya Tourette sendromu mu oldu falan diye. O kadar kolay bir şey değil ama çocuk tabii neyle alakalı? Tourette sendromunun temelinde ne var biliyor musunuz? Yani e, genetik faktörler evet var. Aynı zamanda çevresel faktörler de var. Değersizlik duygusunu yaşayan ya da sıkışmışlık duygusu içerisinde olan çocuklarda ya da okula başlamanın getirdiği bir gerginlikle, endişeyle birlikte çocukta tik bozukluğu da ortaya çıkabilir. Diğerlerine girmiyorum. Bunlar tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Geçici istemç dışı devinim bozukluğu da tekil ya da çoğul olabilir. Böylece biz artık bitirdik. Bundan sonraki aşamada soru olarak beklediğimiz bir yere geldik. Somatoform bozukluklar, bunları konuşuyor olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.